Elem ye'ni lillezine amenu en tahşa'a kulubuhum li zikrillahi ve ma nezele minel hak. Rabbul Alemin buyuruyor ki, elem ye'ni gelmedi mi lillezine amenu, iman edenler için. Bak bunlar iman etmiş, Allah'ın varlığını, birliğini kabul etmiş, Müslüman olmuşlar, kelime-i şehadeti getirmişler ama bir konuda sıkıntı var. Nedir o sıkıntı? En tahşa'a kulubuhum li zikrillah. Kalplerinin Allah'ın zikri karşısında ürperme vakti daha gelmedi mi? Yani o iman onları haramlardan hala alıkoymuyor mu? Yani hala iman ettiği halde yalan mı söylüyor? Hala iman ettiği halde efendim verdiği sözü mü tutmuyor? Hala iman ettiği halde namaz mı kılmıyor? Nasıl bir iman bu? Elem ye'ni lillezine amenu en tahşa kulubuhum bi zikrillah. Allah kendisine, Rabbimiz kendisine hatırlatıldığı zaman hala mı daha eski eskisi gibi kendisini, hala bu ayet-i kerimede hatırlatalım tekrar. Müminlerin Allah'ın zikri karşısında ve inen ayetler karşısında kalplerinin yumuşama vakti daha gelmedi mi diye bir hitap var. Bakın yanlış yapan, harama alışmış olan kardeşlerimiz var. Yalan söylemeyi böyle kendine normalleştirenler, verdiği sözü tutmayanlar vesaire var. İnsanları aldatmayı gayet basit bir şey sayanlar var. Allah muhafaza eylesin, zina etmeyi, dost hayatı yaşamayı böyle çok hafif olarak görenler var. İçki içmeyi, kumar oynamayı, faizi çok hafif olarak algılayanlar var.